Merhaba arkadaşlar, Ali Gürses kanalına hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle çok kişi diye, demiş G T A çek, G T A çek. Yorumlarda gördüm. Sonra her yerde var ya, arkadaşlarım da diyor. Herkes diyor. Geçelim. Ay, bu kumandamın şarjı varmış. Arkadaşlar ben oynadım azıcık ama sıfırlayabiliyorum da. Sıfırlamamı isteyen istiyorsanız eğer söyleyin. Ama sonra ya sıfırlarsam yeniden böyle yapabiliyorum. Ben öyle bir şey yapabiliyorum. P S dörtte öyle bir şey var da. İsterseniz oyunun başından da yaparım. Yorumlara yazın. Oyunun başından mı başlatayım yoksa? Arkadaşlar şimdi biz çıplaklar kampı araştıracağız. Evet. Çok ayıp arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Özür dilerim. Michael amcamız da burada silah tutuyor be. Güzel. Evet. Arkadaşlar abone sayımız çok az. Gaming'e gelemedim. O gün okula gitmiştim. Dersim vardı. Yani yüzmeye falan gitmiştim, yapamadım. O yüzden buradan bir duyurum var okul arkadaşlarıma. Herkes gelsin sınıftan. Müdürümüz bizi şey ders zamanında sinemaya götürecek. En, en çok sınıf kim gelirse sayısı. Arkadaşlar ben bu videoları cumartesi günü çekiyorum. Ya da ödevimi bitirip ve ders çalışıp ondan akşam. Evet arkadaşlar, Franklin'imizle geldik. Evet. Evet, şimdi onun yeri şuralarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Ya yok abi. Hmm. Heh, evet arkadaşlar şuradaydı. Evet, oraya bir baskın yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar garaj turu istiyorsanız